Tam on üç milyon iki yüz bin lira isabet eden sayısal loto kuponunu arkadaşının çaldığını iddia etmiş, dava açmıştı. O davanın ikinci duruşmasında sürpriz gelişmeler yaşandı bugün. Bankadan çekilen ve üç bavula ancak sığan paraların görüntüsü mahkemeye sunuldu.
Gebze'ye çıktı dedi. Hemen elimden kaptı. İlk üstte görmüş üçüncü biletin. O arada çaldı.
Suça konu biletse serinin yedinci bileti.
İddiasına göre çaldığı o bilete büyük ikramiye çıktı. Avukatıyla gittiği bankadan tam dokuz milyon lira çekti. üç bavulla taşıdı.
Paralar bana ait. Başkalarının ellerinde paralar sayılıyor, gezdiriliyor. Çok sinir bozucu bir şey.
Murat Sayın geçtiğimiz yıl sekiz Mart tarihinde bir sayısal loto bayine gitti. on kupon sayısal loto oynadı ve iddiasına göre o kuponlardan birine büyük ikramiye olan tam on üç milyon iki yüz bin lira vurdu. Ancak parasına kavuşamadı.
Son gün arkadaşımla buluşmuştum. Arabanın içinde on tane kuponu elimden kaptı. Onu aldı, sakladı.
Arkadaşının çaldığı o bilete büyük ikramiye çıktı.
Bana çıkan sayısalla kendisi lüks içinde yaşıyor. İlk olarak estetik yaptırmış, araba almış.
İddiaya göre aldığı lüks otomobille kazaya da karıştı.
Kazada bir kişi ölüyor, iki tane çocuk babasız kalıyor.
O piyango davasında bugün ikinci duruşma görüldü. Paranın çekildiği ana ait görüntülerde dava dosyasına girdi.
O görüntülerde Murat Sayın'ın kuponumu çaldı dediği arkadaşı avukatıyla birlikte bankaya geldi. İşlemler saatlerce sürdü. Deste deste paralar sayıldı ve üç ayrı bavula konuldu.
İlk kez gördüm ve tekrar cesaretim olmadı izlemeye. Bir hırsıza yardım edebiliyorsa bir avukat yani pes yani.
Kasım ayına ertelenen bilet davasında son sözü mahkeme söyleyecek.
Nefes darlığı hastalığım var. Zorla çalışıyorum ama onlar gününü gün ediyor.
Saat dokuz mu? Evet.